Selamlar dostlar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Bu kod sistemi ile alakalı yine birkaç bir şey anlatacağım. Ee, yani buna inanmayan arkadaşlar var ama şimdi bu FIFA Dünya Kulüpler Kupası turnuvasını yani emin olun, bakın emin olun, benim tahminim ama biraz da bu düşüncem yani. Yani insanlardan para kopartmak için yapılan bir turnuva gibi gözüküyor yani. Başka hiçbir şey değil. Oyuncuların pek istekli oynamadığını görüyorsunuz zaten. Bazı maçlar çok istekli oluyorlar, bazı maçlar çok isteksiz oluyorlar. Yani atak atakları görüyorsunuz. Ne bileyim, kaçan penaltıları görüyorsunuz. Hani biraz benim garibime gidiyor artık bu tarz durum. Aslında gitmiyor da artık yani bu kod sisteminden sonra. Yani biliyorsunuz ki aylar önce bu kod sistemi, yani hala onlarda bir şeyler olduğuna inanıyordum. Ama kod sistemi Maçkolik'ten, Nesine'den, uygulamalarından kaldırıldıktan sonra benim için artık her şey birazdan netleşti. Ve o günden itibaren de yani kazandığımız da oluyor, kaybettiğimiz de oluyor ama kazandıklarımız biraz daha tabii fazla. Yani neden kaybediyorsun dersen de, yani bu kadar biliyorsun neden kaybediyorsun dersen de, yani hepimiz insanız. Hepimiz iddia e, yani delisi gibi bir şeyiz yani. Her maça atlamak istiyoruz. Her maçtan kazanmak istiyoruz ama aslında öyle bir şey yok. Bazı maçlar var ki yüzde yüz, bakın yüzde yüz size o maçın ne olacağını gösteriyor. Bazı maçlar var ki sadece mesela böyle yüzde altmış, yüzde yetmiş gösteriyor. Ben yine de basıyorum o maç hani gelir diye ama yatıyor bazı maçlar. Bazı maçlar geliyor. İşte kaybettiğim maçlar bu sebeplerden dolayı oluyor. Mesela örnek veriyorum. Dün bir maç vardı. Maç sonu iki oynadım. doksan artı bilmem kaçta gol yedi yani. Çok anlamsız bir gol yedi hem de. Yani böyle de yatabiliyor bazen. Ama yüzde doksan başarı, yüzde doksan üzeri başarı var bu sistemde. Şimdi size yine birkaç maç göstereceğim. Şu hatta yani ben de bunlar gece maçları. Gece maçlarına hiç bakmadım. Hiç bakmadığım halde sizlere göstereceğim. Maç direkt sıfır bitmiş. Acaba sıfırlık herhangi bir şey gösteriyor mu, onu bir bakayım.
Yani bu maçtan ben dün akşam ee, yatmadan önce oynadım. Ama şunu oynadım ben. Salzburg toplamda altı tane isabetli şut çekeri oynadım. iki küsür oranı vardı. Yani bu maçın açık olacağı bir tık belliydi. Ve öyle de oldu. Hani git geldi bir maç oldu yani. Salzburg biraz daha nasıl söyleyeyim, e, kontralarla biraz daha vurmaya çalıştı. Çok genç oyuncular olduğundan dolayı. Ve altı tane de isabetli şut çekti. iki kırk yedi oranı vardı. Maçta zaten hiçbir şey hala göstermemiş. Dün gece de göstermiyordu. Şimdi de hiç göstermemiş. Ardından bir de sizlerle hani oynanacak bir maça bakacağım. Bugün oynanacak herhangi bir maça bakacağım. Bakın dostlar, bir de bir şey anlatmak istiyorum sizlere. Daha önceki videolarda da anlattım aslında ben bunu. Mesela şurada iki buçuk alt üst diyelim. Burada mesela üst gösteriyor varsayalım. Hani şuranın kodu işte ne diyelim mesela, şurada iki yüz beş yazıyor başta. iki yüz beş diyelim mesela. Şimdi buranın burası bazen tek başına yeterli olabiliyor. Bazen yeterli olmayabiliyor. Örnek veriyorum. Mesela burada iki buçuk üst gösterdi diyelim. Ardından ya gelin hemen şuraya bir bakın. Toplam gol aralığına bakın. Bakalım burada ne gösteriyor. Eğer ki burada dört beş gol gösteriyorsa, hani buranın oranı az, buranın oranı az ve buradan bir şey, şu ikisinden de herhangi bir şey göstermiyorsa o maç iki buçuk üst yüzde seksen olacak. Bunu yüzde yüze vurmamız için ne yapmamız lazım? Bakın deplasman mesela ilk yarı gol atacak mı? Ev sahibi ilk yarı gol atacak mı? Ev sahibi bir buçuk iki buçuk üstlere bakın. Burada herhangi bir şey var mı? Deplasman sıfır buçuk bir buçuk üstlere bakın. Herhangi bir şey var mı? Ev sahibi ilk yarı gol atacak mı? Ona bakın. Hani bunlar çok basit şeyler. Burada da gösteriyorsa zaten bu bir anda yüzde yüz oluyor artık sizin için. Ama dediğim gibi iki buçuk üst gösteriyor ve burada da dört beş gol ya da artı altı üzeri hani gösteriyorsa ya da hiçbir şey göstermiyorsa, burada hiçbir şey göstermiyorsa, hani özellikle şu sıfır bir iki üç gol göstermiyorsa o maç yüzde doksan iki buçuk üst olacaktır. Bazen tek başına yeterli olur, bazen olmaz. Bunlara dikkatli olun. Hani bazen bana yazanlar edenler oluyor. Telefon numaram var çünkü bazı kişilerde. Diyor ki mesela ya iki buçuk üst burada aynı rakam var ama olmadı. E, olmadı. Neden olmadı? Bakıyoruz. Örnek veriyorum, burada iki üç gol gösteriyor. E, iki golde kalabileceğini de gösteriyor aslında sana burada.
Her neyse biz bu maçın bir bakalım. iki bir bitmiş bu maç. Bakın mesela buradan bir şey daha örnek göstermek istiyorum. Ev sahibi iki buçuk alt üst. Kodda iki, iki, dört, beş var. Hani üç rakamı lazım ya. Bakın burada var. Bakın burada da var. Bunları atlamayın. Bunlar sıralı sistem oluyor. İki tarafta da göstermiş. Yani üç burada var diye atlamayın. Altlı, alt oranına da her zaman dikkat edin. Bazen yem atıyorlar. Onlara dikkatli olun. Mesela ben dün gece bu maçtan yatmışım. Sabah girip baktım neden yattığımı anladım mesela. Hemen neden yattığımı anlatayım hemen hızlıcana. Bu maç gece beşteydi. Ve tabii gece beşe kadar oturamayacağımız için. Bakın. Buranın oranı ilk yarı deplasman sıfır buçuk alt üst. Buranın oranı iki altmış dokuzdu. Ben yatmadan önce iki altmış dokuzdu. Ben ilk yarı deplasman sıfır buçuk üst aldım. Çünkü bakın burada iki altmış dokuz tersten düzden iki altmış dokuzdu. Aldım ve yattım. Ve sabah baktığımda yatmıştı. Neden yattığını ise hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Hem oranın kodu değişmiş. O bir. İkincisi ilk yarı sonucunun ilk yarı sıfırın ve kodun başındaki orana bakın. Zaten genelde kodlarda ya başı ya sonu geçerli oluyor. Bunlara dikkatli olun. Yani ilk yarı sıfır iki yüz altı, iki yüz altı, ilk yarıda zaten sıfır bitmiş. Maçta sıfır sıfır bitmiş. Yani buranın da kodunu zaten değiştirmişler. Yani bu kod sistemine inanmayan varsa yani daha bir şey demiyorum. Ha, bu kod sistemi, yani bu rakamlar boşuna yok arkadaşlar. Boşuna bu uygulamalardan kaldırılmadı.
Bakalım herhangi başka bir şey göstermiş mi bize? Yani herhangi başka da bir şey göstermemiş zaten. Bakın hiçbir şey göstermediği için ilk yarı sıfıra çok rahat basılabilirdi. Yani o saatlere kadar oturan, maç takip eden varsa yani direkt yakalarsın yani bunu. Her zaman kapanış oranları çok önemlidir. Bunu da unutmayın. Hani iki sıfır altı oran. Yani çok da güzel bir oran. Hani zaten böyle günde üç dört maçta çok net gösterir size. Ötesini aramayın yani. Yani şimdi mesela bir Atletico Madrid maçına girerim, en baştan bir başladım. Ardından dünkü maçlarda bir bakarız. Yani şurada bir iki buçuk alt bir sinyali var. Orada iki buçuk alt sinyalini vermiş aslında ama bakalım daha farklı bir şeyler var mı? Bakın kodun başı iki yüz yedi. Maç sonu bir ve alt iki yüz yedi. Eğer değişmezse maç sonu bir, üç buçuk alt yüzde doksan bitecek. Ama değişmezse, bakın oran eğer ki değişmezse. Örnek veriyorum. Bu da iki yüz yedi olabilir. Bakın iki yüz on altı, iki yüz on altı, iki yüz yedi. Burası da iki yüz yedide kapanabilir. Bunlara dikkatli olun. Dikkat edin bunlara. Bakın şu koda dikkat edin. Bu rakamla kapanış oran olabilir. Toplam korner aralığı otuz sekiz, seksen üç. Böyle bir kapanış olabilir.
Bakalım başka herhangi bir şey var mı? Deplasman sıfır buçuk iki yüz yediye düşebilir. Dikkat edin. Başka da şu anlık bu maçla alakalı bir şey göstermiyor. Şu İrlanda Ligi'ne bir bakalım. Herhangi bir şey var mı? Bu maçı da göstereyim. Ardından dünkü maçlara bir göz atalım tekrardan. Hadi bu maça da bakayım dedim ve buldum gibi oldu sanırım. yüz seksen dört, yüz seksen dört, iki buçuk üst bu maç olabilir. Eğer ki oran değişmez ise. İlk yarıda sıfırda da var. yüz seksen dört. Bakın ama dediğim gibi bunların oranları değişmemesi gerekiyor. Bakın bir, iki, dört rakam var. üç rakamı nerede yanarsa olabilir. Yani ilk, ilk yarı sıfır oynamakta fayda var bu maça sadece. iki buçuk üst değil de ilk yarı sıfır oynamakta fayda var. Şimdi dün akşamki maçlara bir girelim bir bakalım. Hangi maç neden öyle bitmiş? Benim yattığım maçı da göstereyim bu arada sizlere. Bakın bu maç.
Kodda ee, iki, iki, dört, beş, yedi rakamları var. Bu sıralı sistem göstermiş aslında bize. Buraya dört, beş, yedi arasında altı lazım. altı da burada var. Maç sonu iki oynadım. Fakat maç bakın doksan artı altıda gol yediği için olmadı maalesef. Hani bazen böyle şeyler olabiliyor. Hani sadece kazanamayabiliyoruz yani. Bakıyorum herhangi başka bir şey var mı? Yani zaten başka da bir şey yok maalesef. Ha, orada göstermiş oynadım ama doksan artı altıda maalesef ki gol yemiş. Şimdi bazı maçlar göstermişti ve ben onları oynayıp kazandım. Da kazandığım maçları da sizlere göstereceğim şimdi, bir dakika. Evet, Patrato, Patronato maçı. Bu maçta yanlış hatırlamıyorsam karşılıklı gol var gösteriyordu. Fakat yani ne yazık ki ben bu maçı yakalayamadım. Yani oynayamadım. Çünkü üçüncü dakikada gol oldu. Daha hemen gördüm. Tam oynarken gol geldi maçta. Bakın burada kod iki yüz iki. Burada iki yüz dört yazıyor ama neden iki yüz dört yazıyor bilmiyorum. Hemen sizlere göstereyim şuradan. Çünkü kodu iki yüz iki idi onun. Neden orada iki yüz dört yazmışlar onu bilmiyorum. Bakın burada Sağda'nın eski sitesinde de karşılıklı gol kodu iki yüz iki. Bakın iki yüz iki. iki sıfır iki. Zaten ilk yarıdan karşılıklı gol var oldu. Orada neden değişti bilmiyorum ama bu kod iki yüz iki idi ve karşılıklı gol var geldi zaten ilk, hem de ilk yarıdan geldi. Size şimdi bir maç daha göstereyim. Bu maçı bazı arkadaşlara çok yazdım, paylaştım. İlk yarı sıfır bitti. Hani oynayın diye yalvardım resmen ama bazıları oynadı, bazıları oynamadı.
Hani bazı işte maçlar var çok çok net gösteriyor yani. Bakın ilk yarı sonucu. Kodda yüz doksan üç direkt vermiş yani. Hani bunun ötesi olması ihtimali bile yok yani. İhtimali bile yok. Direkt yüz doksan üç. Bakalım şimdi ben benim size oynadığım maçı göstereyim. Evet bakın. Maç başladığında yirmi bir otuzda başlamış. dokuz dakika sonra almışım maçı. İlk yarı sıfırdan. Ardından gol yedikten sonra Tallares gol attı. Ardından gol attıktan sonra bir daha aldım. Ve ilk yarı sıfır bitti. Hani o kadar güveniyordum maça yani. Hani diyorsunuz ki neden az bastın o zaman? Hani herkesin bütçesi arkadaşlar farklıdır. Ben ufak oynayıp, oynayıp yükseltmeye çalışıyorum kasamı. Hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş ya. Benim de birazcık da o hesap. Çünkü bazen ben de çok akıllı oynaya, oynamayabiliyorum. Kazanıyorum, kazanıyorum, kazanıyorum. Ardından bir maç oluyor. Hani yüzde yüz gösteriyor aslında. Ama ona düşük oynuyorum. Ardından bir maç oluyor. Yüksek oynuyorum. Yatıyor. O ardından o yüzden ben hep düşük oynamak, yani düşük oynama taraftarıyım yani. Bir tık daha. Şimdi bakın bu maç. Bu maçta neredeydi o? Ben bu maça neden karşılıklı gol var oynadım onu bir bulayım. Bu kodlar yine değişmiş olabilir. Ben bu maça yani karşılıklı gol var oynadım ve kazandım zaten. Orada da gördünüz. Büyük ihtimalle oranları değişti. Oranları değiştiği için şu an hiçbir şey göremiyorum. Ama dediğim gibi bu maça ben karşılıklı gol var oynadım. Ha bak bir şey kaçırmışım. Bakın tersten yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş. Yani çok rahat zaten iki üç gol gelmiş. Yani büyük ihtimalle yanlış olmasın. Burada yedi rakamı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bakın çünkü beş, altı, sekiz, dokuz, yedi rakamı lazım. Bu büyük ihtimalle iki on yedi idi. iki ona düştüler. Büyük ihtimalle açılışta iki on yediden açıldı yine. Ben ardından öyle aldım. Ve zaten ilk yarıdan da karşılıklı gol var gelmiş.
Evet dostlar, benim anlatacaklarım bu kadar şimdilik. Hani hala kod sistemine inanmayan varsa hani bir şey diyemiyorum maalesef. Anlatacak bir şeyim kalmıyor yani sizlere. Ama bu karşı yani bu kod sistemi çok net bir sistem. Hani bunları mutlaka kullanın. Bunları es geçmeyin. Yani başka da bir şey demiyorum. Yani gerçekten yani güzel bir sistem. Yani bunları kullanmanızı tavsiye ediyorum ben sizlere. Yani son kez şu maça bir bakıyorum. Herhangi bir şey var mı diye. Ya bakın mesela bak bu maça hiç oynamadım. Bilmiyorum da. Bakın şu an gördüğüm için söylüyorum. Birinci yarı dört buçuk korner alt üst. bir sekiz yedi rakamları var. Al bir seksen yedi. Bak ilk yarı dört buçuk korner üstü. Bakalım ilk yarı kaç korner olmuş o maçta. Hani bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum yani şu an. Çünkü o maçı hiç takip etmemiştim. Hiç bakmamıştım o maça. Şu an bakıyorum. River Plate maçı. Bakalım ilk yarı kaç tane korner olmuş maçta. İlk yarı evet. İlk yarı beş korner. Yani dört buçuk korneri geçmiş. Yani arkadaşlar bunlar yani basit şeyler değil. Normal şeyler değil. Bu kod sisteminde gerçekten güzel şeyler var. Hani ben e, burada bazı şeyleri daha net paylaşmak istemiyorum. Hani size anlattıklarım biraz yüzde elli yüzde altmış şeyler. Daha farklı şeyler de var. Hani bunları e, WhatsApp grubu kurup ya da te- Telegram grubu kurup orada daha net paylaşmak istiyorum. Hani maç da paylaşmak istiyorum oralarda. Çünkü buradan görünen şeyler onlar yani değişebiliyor artık hani. Biliyorsunuz hani her şeyi anlattıktan sonra, her şey ortaya çıktıktan sonra bazı şeyler değişiyor. O yüzden bir grup kurup oradan devam etmek istiyorum. Ücretsiz bir şekilde ama bilginiz olsun. Ama bunun için de en az on kişi gerekiyor. Yani sadece iki üç kişiye yapmak istemiyorum bu tarz şeyleri. Evet dostlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.